Sabun ve Pekmez Han Müzesi'ne gidiyoruz şimdi. Gaziantep'teyiz.
Gaziantep'te restorasyon çalışmalarının ardından müzeye dönüştürülecek tarihi Sabun ve Pekmez Han kentin kültürel değerlerini geleceğe aktaracak. Pekmezci ailesine ait Merkez Şahinbey ilçesi Tışlaki mahallesinde bulunan harabe haldeki tarihi Sabun ve Pekmez Han kültürel değerleri geleceğe taşımak için Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Büyükşehir Belediyesi Koruma, Uygulama ve Denetim Bürosu tarafından yaklaşık bir buçuk yıl süren restorasyon çalışmalarının ardından handaki büyük kazanlar, fırın ve testilerin bulunduğu bölümler bir bir ortaya çıkarıldı. Evliya Çelebi'nin önemli hanlar arasında belirttiği ve yüzyıllarca sabun ve pekmezin yapıldığı tarihi han, müzeye dönüştürüldükten sonra kentin yöresel sabun ve pekmez kültürünü gelecek nesillere aktaracak. Koruma, Uygulama ve Denetim Bürosu Başkanı Serdar Murat Gürsel, hanı devraldıklarında harabe bir halde olduğunu söyledi. Kente restore edilmedik han bırakmayacaklarını, buranın da restorasyonunun tamamlandığını dile getiren Gürsel şöyle konuştu.
Bu handa çok önemli iki temel husus var. Bir tanesi sabun, bir tanesi ise pekmez. Yani Gaziantep'in geleneksel iki tane öğesi. Bugün artık neredeyse unutulmaya yüz tutmuş. Birisi bir mutfak kültürümüz, birisi de e, hijyen kültürümüzden gelen, köklerimizden gelen iki husus. Bunların nasıl yapılacağı, hangi şartlarda o meydana getireceğimizi, son kullanıcıya, son ürün haline getirmek noktasında nelere dikkat edilmesi gerektiği, Gaziantep'te bununla ilgili ürün çeşitleri, sabundan neler yapılabiliyor, nerelere gidilebiliyor ve pekmezden hangi şire ürünlerine ve hangi e, teknolojileri kullanarak hangi ürünlere dönüştüğünü göreceğiz hep birlikte. Bunları yapabilme şansı, bunları öğrenebilme şansı, eğitim başlıklarıyla da e, gençlere aktarabilme şansı edineceğiz. Bu vesileyle de aslında somut olmayan kültürel miras dediğimiz hususların yaşatılması, gelecek nesillere aktarılması noktasında bu han çok önemli bir görev alacak.
Dedi.